Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Skywars oynayacağım. Bugün farklı bir texture pack'teyim. Erenay abinin 100 pack'i arkadaşlar. İçeriğini yani texture pack'in nasıl olduğunu, kılıçları vesaire blokları da birazdan göreceksiniz. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi şöyle. Hemen sandıklarımıza yönelelim. Balta çıktı, güzel. Ben bu sandıkları kırabilirim demek oluyor. Kıralım abi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalın konuşamadım. Kanalın algoritması gelişiyor. Bu aralar bayağı yani sabit izlenmeler alıyorum. Daha kanal yeni. O halde yani alıyorsam güzel. Mesela ben daha yeni attığım video bir gün içerisinde 60 falan izlendi yani. Bu güzel bir değer yani bana göre güzel yani kanalın yeni olmasına rağmen. Şimdi şu arkadaşı bir yenelim abi. Düştük. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bana soran oldu böyle hani Discord var mı vesaire. Hani benim Discord hesabım var. Discord sunucusu sordu sanırsam o. Discord sunucum var şu anda. Ama paylaşmadım. Bir kitle oluşturayım, tamam mı? Hani şu an hani bir izlenmelerim var evet ama şu anda kitlem hani çok da küçük bir kitle diye düşünüyorum. Biraz kitlem oluşsun yani biraz insanlar beni takip etsin, böyle sabit bir kitlem olsun. Hani abonem artsın, şu an 23 aboneyim. Abonem artsın, ondan sonra Discord sunucumu paylaşırım. Gelirsiniz, güzel olur yani. Beraber sohbet ederiz, oyun falan da oynarız, olur öyle şeyler. Bir dakika, bu arkadaş beni kesti ya, neyse. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırsam ben orada konuştuğum için bu arkadaş beni kesti. Neyse, olur öyle şeyler. Şimdi şu eşyaları attım abi. Şu sandığa baktım. Hemen şöyle şuraya iskeleti yerleştirdim. Hemen şöyle ateş direncini bastım. Hani böyle ateş direnci işe yarıyor. Hani lav toksikleri falan oluyor. Hani lav atıp da kendini pro zanneden tipler var. Onlardan gerçekten kıl oluyorum onlara. Adamın hiç PvP'si yok. Sadece lav atıyor bak. Yani en nefret ettiğim şeydir o. Neyse gel bakalım sen. Seni bir aşağı atmayı deneyeceğim. Umarım atabilirim. Gel abi. Bu niye burası şey böyle? Bir saniye. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Git. Hadi git. Yeter. Çok uğraştırdım. Şuradan daha bir bakalım. Olta çıktı. Güzel. Olta sağlam oltayla değiştireyim. Evet, orada bir arkadaş var. Şu anda beni kesebilir mi o? Neyse bir denerim. Bir dakika. Git. Aa, düştüm. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şunları attım abi.
Hemen şöyle bloğu da aldım. Kaskı da aldım. Olta çıkmadı. Tüh, neyse. Buradan yumurtayı attım. Gidiyorum. Şurayı şöyle ayarladım. Buradan ne yapıyor bunlar? VS atıyor. Sen de git. Hadi git. Atamadım arkadaş ben. Ben atamadım arkadaşı. Beni takip ediyor büyük ihtimalle. Saldı herhalde. Şurayı patlatayım. Sonra daha bakayım ve olta çıktı. Çünkü güzel. Şöyle abi bir dakika bir dakika bir dakika. Ender Pearl mü? Ender Pearl. Ender Pearl. Şöyle attım. Umarım tutar tutar tutarsa mükemmel. Aynen tuttu. Güzel. Şimdi şöyle sandığa bakalım. Göğüslüğü demirle değiştirdim. Zincirden daha iyi çünkü demir. Şöyle bir saniye benim kaskım. Tamam, şu an zırh konusunda bir sıkıntım olduğunu düşünmüyorum. Ben bunlarla PvP atabilirim.
I wanna be the greatest.
Bir de ortaya doğru bir gidelim.
Look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye ben.
Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it.
Siz ikiniz, sen onu atmaya çalışıyorsun. Ya siz ikiniz uğraşın ya, ben de şu 3 yayımı olabilir. Şöyle bir atalım. Abi yiyin biriniz, yiyin. Bir tane daha vardı, o nerede yani şu an hayatta 3 var. Bu arkadaş dışında bir kişi daha var. O nerede bilmiyorum ama. O da herhalde şu. Bir dakika. Benim yemek yemem lazım şu an. Bir saniye gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Geliyor mu hala? Geliyor herhalde. Gel abi.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see we all have different burdens that all seem
Bir saniye. Umarım bu maç güzel geçer. Umarım kazanırım. Umarım.
Don't treat me like a neighbor.
Şöyle sandıkları bakalım. Apple var. Apple olabilir. Hemen yiyelim şöyle. İskeleti yerleştirdim. Evet bu arkadaş geldi. Hileci bakın. Hileci görüyor musunuz? Bak iyi izleyin. Bakın hileyi iyi izleyin. Bakın. Bakın şu an adam. Bak bak ışınlanıyor bak. Işınlanıyor. İyi izleyin bakın. Bu nasıl hile abi? Bak uçuyor. Evet çok güzel. Çok güzel. Ben seni videoya kaydediyorum zaten. Bir şöyle SS de alalım. Hani bir dakika dur. F2 ile alıyorduk değil mi bir saniye? F2. Ha aynen. Bakın bak adam aşağı bakarak adam. Bak hileciyi kesti lan. Helal helal. Güzel. Bir dakika ben şimdi şu yeni maça girdiğim için onun aynı maça mı geldim acaba? Aynen aynı maçtayım onunla.
I just need to carry on, cause
Direkt buraya saldırmazsa iyidir.
there to make you sit.
Umarım direkt bana saldırmaz. Umarım hile açmaz diyeyim yani.
Yeah, don't ask questions, shut your
Şöyle zırhlarımızı giyelim.
from this and go get off the grid.
Tamam şu kaskı da taktım. Hemen ortaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Atladım abi. Şuradaki sandığa bir bakacağım ama sandık herhalde şu an. Tamam gidelim buradan. Şöyle hop.
Yemin ederim kafayı sıyıracağım.
Abi tam düşeceğim esnada bir blok koyayım dedim. Olmadı, olur öyle şeyler. Tamam. Şimdi şunları attım abi. Hemen şu sandığa bakıyorum. Şöyle hızlı bastım. XP'de bastım. Şöyle. Elmas kılıç çıktı, güzel. Kask falan fistan. Ben full zincir set oldum şu an. Tecrübeyi bastım. Alev ile ilerliyorum. Gel abi. Tamam. Git. Git. Onlar ne yapıyor? VS atıyor. Ortaya gidebilir miyim acaba onlar orada VS atarken? Gittim. Tamam. Sıkıntı yok. Buraya iskeleti yerleştirdim. Şöyle gidelim. Şu an buraya gelen var mı? Var. Gel abi gel. Gel. Evet. Bir saniye. Attın mı? Düştün mü? Düştün. Güzel. Şimdi hani düşerken bazen Ender Pearl'le kurtarma ihtimali oluyor, o yüzden kontrol edeyim dedim. Bir şuraya bakalım. Evet, bu sandıktan. Şuraya bir kapatayım, hani gelenler olur falan fistan. Bir dakika, bu demiri de değiştireceğim. Abi benim setim şu an çok kötü ya. Benim acilen bir ortaya falan gidip orada eğer ki kalmışsa sandık falan filan. Oradan güzel itemler toplamam lazım. Evet, burada bir arkadaşımız var. Beni aşağı atmayı deneyecekti herhalde. Gel abi gel gel gel. Zaten alev topum var. Hop. Şunu yiyeceğim hemen. Hemen yiyeceğim. Hemen hemen hemen. Şurayı kapat. Burayı da şöyle. Evet, seni de aşağı attı. Ne oldu? He, ne oldu? Evet arkadaşlar, bu son part. Yani bütün maçları kaybettim. Ne oldu yani hiç. En azından bir mücadele verdim. Olsun. Yani amaç burada eğlenmek zaten. Bir şöyle böyle, ha tamamdır.
Ben şöyle kılıcımızı 7. slota aldım. Kaskı da aldım abi. Şu kepi yiyorum hemen. Yumurtamı attım abi. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Evet, burada bir arkadaşımız var. Gel abi. Ben seni kesebilirsem keserim. Kesemeyeceksin. Bir dakika. Bu arkadaş böyle bir tık beni zorladı gibi. Bir saniye. Benim bile canımın rejenlenmesi gerek.
Yeter lan yeter!
En azından adamı kestik yani. Hani aşağı düşmüş herhalde. O yüzden kill yazıldı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yani texture pack'i gördünüz zaten, amaç texture pack'i göstermekti. Yani kazandığım oyun olmadı. Zaten amaç eğlenmekti. Yani sonuçta eğlence için yapıyoruz bu işi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eminim siz de eğlenmişsinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.